Ne oluyor oğlum? Sen nereden girdin buraya? Oo, kocaman kedi girdi. Sen nereden geldin? Anam bana saldırmasın bu. Oha. Bu ne oğlum kocaman? Lan gelme.
Burada bir kedi varmış.
Allah Allah. Yavru yiyecek ya.
Söyle akıllı olsun.
Şşt. Allah, şu camı açayım. Şşt. Lan. Oğlum sen nereden girdin buraya?
Bacadan girerim.
Pencereyi açmayı da öğrenmiş. Bu ne oğlum, tosun gibisin ya. Korkarım ondan. Oğlum bak. Küçük çocuğu dövüyorsun bak her geldiğinde. Kitleyeceğim seni buraya ha. Bu ne oğlum, azman gibi bir şey ya. Kuşlar da alarma geçti.
Hadi eyvallah, akıllı olun.
Vay anasını ya.